Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar, sevgili ikizler burçları. altı on iki Mart haftası önemli bir kadersel döngüye tanıklık edecek. Satürn Balık burcuna geçecek ve yeni iki buçuk yıllık kadersel bir yönler belirlenecek hayatlarımızda. Ayrıca bu hafta yine sert etkili bir de dolunayımız var. Bunların etkilerinden de bahsedeceğiz. Tüm bu gezegen etkilerinin detaylarına geçmeden önce de kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen diyorum ve doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz de bana telefon ile WhatsApp hattımdan veya e, Instagram adresim olan astrolog nokta hikmet'ten D M'den kolaylıkla bana ulaşabilirsiniz dedikten sonra haftanın detaylarına hemen geçmek istiyorum. Önemli bir haftada olduğumuzdan bahsetmiştik. Evet, bu hafta kadersel büyük bir döneme geçiyoruz. yedi Mart'tan itibaren Satürn artık Kova burcundan çıkıp Balık burcuna geçecek. İki buçuk yıllık iki bin yirmi beş yılına kadar yeni sorumluluklar, deneyimler başlayacak yaşamlarımızda. Siz sevgili ikizler burçları için daha çok bu Satürn'ün Balık burcunda oluşunun etkilerini onuncu ev alanlarınızda yaşayacaksınız. Yani Satürn artık onuncu evinizde olacak, kariyer evinizde, statü evinizde olacak, sorumluluklar aldıracak. Belki bir iş yeriniz olacak, burada bir sorumluluğunuz artacak. Belki yönetici olacaksınız çalıştığınız ortamda, belki lider olacaksınız, yönetici olacaksınız, idareci pozisyonuna geçeceksiniz. E, bu tür bir etkisi olabilir. E, biraz Satürn zorlanma etkileri getirse de sağlamlık etkileri de, büyüme etkilerini de getirir. Sorumluluk almak, deneyimler yaşamak, o konuda en iyisini yapmaya çalışma gibi etkiler getirecektir. Başarılar, ödüller, tanınma durumları, e, toplum içerisinde değerinizin arttığı güzel etkiler getirecek. Baba veya babalıkla ilgili, e, kendi babanız ile ilgili sorumluluklar artacak. E, belki eril bireyler için baba olma durumları söz konusu olacak bu dönemde. Sosyal başarılar, toplumdaki saygınlık ya da liderlik kapasiteleriniz deneyimlenecek bu dönemde. Daha öncesinde Satürn Kova burcundayken dokuzuncu evinizdeydi. Belki hukuki konularla uğraştınız, yurt dışı gündemleriniz, yurt dışı bağlantılı şirketlerle işleriniz oldu. E, hayat deneyimleriniz, hayata bakış açınız sınandı, e, sınavlardan geçti. Şimdi ise az önce saydığımız konularda artık e, öğretiler başlayacak, güçlenmeler başlayacak, yeni e, kararlar aldıracak, güven bilinciniz, sabır gücünüz sorgulanacak bu konularla ilgili. Ama onuncu ev güçlü evdir, tepe noktasıdır. E, liderlik ve otorite, toplumdaki duruşunuz ile ilgili konularda güçlü etkileri yaşayacaksınız. Belki sınavlardan geçecek ama e, Satürn çıktıktan sonra da çok kalıcı statüler elde edeceğinizi de buradan söyleyebiliriz.
İmaj yenileyecek, belki e, popülerliğiniz ve itibarınız ile ilgili de güçlü etkiler yaşayacaksınız. Eğer çalışmıyorsanız, işe giremedim, işim yok diyorsanız ya da iş kurma ile ilgili bir düşüncem yok diyorsanız bu dönem belki de size sorumluluk verdireceği için bir anda imkan çıkacak. Belki de bir iş yeri açmak ya da bir anda başvurduğunuz ama cevap alamadığınız işlerden de geri dönüşler alabileceksiniz. Satürn aynı zamanda hakim ve savcıları, hukuki konuları da ifade eder. Yöneticileri ve yönetimi de anlatır. Bu konularla ilgili gelişmeler de yaşayabilirsiniz. Özel hayatlarınızda mahkeme veya hukuki konularda tıkanıklıklar varsa belki bu konuda da güçlü etkiler alabileceksiniz. Satürn aynı zamanda balıkta olduğu zaman hastalıklar, hastaneler, ilaçlar sorgulanır. Bunlarla ilgili belki zorluklar yaşanabilir, yanlış ilaç e, haberleri duyabiliriz ya da hastanelerle ilgili gündemler olabilir ya da sıvılarla ilgili su baskınları, seller, petrol, kuraklık gibi durumlar duyabiliriz. Soyut kavramlar, e, liderler, yönetimle ilgili konular, yapılanma gibi gündemler de genel anlamda karşımıza çıkabilir. Yine ruhsal konular, bağımlılıklar, alkol bağımlılığı gibi konuları konuşabiliriz. Korkular, panik ataklar ve bununla ilgili kullanılan ilaçları da genel anlamda konuşuyor olacağız. E, Balık burcu aynı zamanda ayaklar, e, Satürn'de kemikleri ifade eder. Balık burcu ayak ve bilekleri, baldırları da ifade eder. O yüzden iki buçuk yıl kadar aman dikkat kemiklerimize, ayaklarımıza, bileklerimize diyorum. Önemli bir haftadayız demiştik. Bu hafta yine yedi Mart'ta Başak Burcu'nun on altı derecesinde üstelik Mars kareli bir dolunay yaşanacak. Siz sevgili ikizler burçları için bu dolunayın etkilerini dördüncü ev alanlarınızda hissedeceksiniz. Belki bu dönemde eviniz ile ilgili, yuvanız ile ilgili etkiler gelişti. Belki ev almak istediniz, yarım kaldı veya tadilatı veya yapılandırmak istediniz, olmadı. Ee, belki aile bireyleriyle ilgili kararlar alacaktınız, evlenecektiniz, yarım kaldı. Karar aşamasındayken belki iptal oldu. E, yuvanız ile ilgili vatan veya yuva, yuvadan ayrılmak, yeni bir yuva oluşturmak, ev almak, ev satın almak, arsa almak, ev yapmak, bu gibi konularda yani e, taşınma, ev sorumluluğu alma e, ya da emlak tapu gibi konularda, kiraya çıkmayla ilgili konularda belki de ertelediğiniz durumlar var, yarım kalan konular var. İşte bunlarla ilgili bir tamamlanmalar gelecek. Ee, yarım bıraktığınız işler konusunda artık net bir kararda olacaksınız. Ülke için baktığımızda, Türkiye haritasına baktığımızda Dolunay'a e, Satürn'ün ve Plüton'un yirmi dokuz sert derecelerde, zorlu derecelerde olduğunu, hatta Mars'tan da kare aldığını görüyoruz. Tepe noktasında haritanın, üstelik de Kuzey Ay düğümü de bu dolunaya eşlik ettiğini görüyoruz.
Ne var ki bu, e, ne var ki bunda diyebilirsiniz. Yani e, bu kadar etki, bu kadar zor mu büyüttünüz diyebilirsiniz. Evet, zorlu bir ay ama e, sert etkili, dikkat edin diyorsunuz diyebilirsiniz. Evet, haklısınız aslında Başak Burcu'nda ilk kez dolunay olmuyor. on sekiz Mart iki bin yirmi ikide de Başak Burcu'ndaki dolunayı görmüştük. Sert etkili dedik. Bu kadar dikkat edin dememiştik. Neden mi? Çünkü on altı derece Başak Burcu'nda olan bu dolunaya, yani yedi Mart'ta olacak dolunaya on beş derecedeki Uranüs'te, Boğa Burcu'ndaki Uranüs'te eşlik edecek. Etkisi görünüyor tepe noktasında. Üstelik Menkar sabit yıldızı ile de kavuşumda. Baktığımız zaman bu sabit yıldızın etkisine, yıldızın anlamına baktığımızda hasar almak, sarsılmak, itibar kaybı, felaketler, yıkımlar gibi etkiler getirmesiyle bilinir bu sabit yıldız. Üstelik Mars karesi de olduğu için patlamalar, yanardağ, volkanik etkiler gibi tetikleyen doğa olaylarını da aklımıza getirdiği için bir de altı Şubat'taki dolunayda da buna benzer bir sabit yıldızı etkisi gördüğümüz için deprem olması olasılığı konusunda zorlayıcı geçebilir demiştik. yirmi yedi Eylül iki bin on dokuzun haritasında da buna benzer İstanbul Silivri'deki beş nokta sekizlik depremin haritasında da Ay on beş derece Başak'taydı. Algol ve Mizar sabit yıldızlarıyla da kavuşumdaydı. Burada da baktığımızda Ay'ın on beş derece Başak Burcu'nda olduğunu, on altı derece Başak Burcu'nda olduğunu görüyoruz. Şiddet, saldırı, yangınlar, yıkıcı doğal felaketler, savaşlar gibi kitlesel sorunlar getiren bir sabit yıldızla yine tetiklenebileceğinden korkuyoruz. Üstelik Uranüs de o dönemde beş derece Boğa'daydı ve Mizar etkili bir sabit yıldızla temastaydı. Umarız ki asla yaşanmaz, asla böyle bir felaket olmaz, bizler yanılırız. Umarız her şey e, güzel etkilerle, güçlü etkilerle e, tamamlanma, e, yapılanma, güçlü güzel kararlar alma şeklinde sonuçlanır bu dolunayın etkileri. sekiz Mart'ta ayrıca Ay Mars karesinde görüyoruz. E, sakin kalınacak günlerdeyiz. Fevri çıkışlara dikkat etmeliyiz. Ani kararlar asla almamalıyız. Pişmanlıklar yaratabilir. Karar alacaksak da birkaç gün dinlendirmeliyiz bu kararı. Sonra tekrar düşünmeliyiz. Bu hafta hep mi böyle olumsuzluklar yaşayacağız diyor olabilirsiniz. Aslında Dolunay'da Venüs'ün de olumlu üçgen açısını görüyoruz. Umarız ki yaşamlarımızda güzel dokunuşları da olur bu gezegenin. Şans ve mutlulukları da getirir yaşamımıza. Siz sevgili ikizler burçları için on birinci ev alanlarınızı daha çok etkileyecek. Yeni arkadaşlıklar, dostluklar, sosyalleşme, sosyal arkadaşlıklarınızdan destekler görme, belki ortaklıklar, yeni projeler, hayat planlarınızda yeni yeni umutlar, kariyerinizdeki gelirlerinizde artışlar gibi güzel etkiler getirecek, yeni başlangıçlar getirecektir.
E, güzel gelişmeler bu konuda yaşatabilir. Evet, bu hafta gördüğünüz gibi yoğun bir temposu olan haftadayız. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen diyorum ve astroloji ailemize katılmayı da unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz bana telefon ile WhatsApp'tan veya Instagram'dan D M'den ulaşabilirsiniz. Bireysel danışmanlıklarımız devam etmektedir. Mutlu, huzurlu, sağlıklı, felaketlerden uzak, güzelliklerin yaşanacağı günleriniz olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.